Kurban Bayramı'nda beslenme ile ilgili uyarılarda bulunan diyetisyen Eda Mancıoğlu, porsiyon kontrolü yapabilmek için özellikle misafirliklere aç gidilmesi gerektiğini hatırlattı. Mancıoğlu ayrıca sindirim konusunda sorun yaşamamak içinse et yanında tüketilmesi gereken gıdalarla ilgili de tavsiyeler verdi. Mancıoğlu, kurban eti sindirimi sert olduğu için zor bir ettir. Bu yüzden özellikle mide rahatsızlığı olan bireylerin kesilir kesilmez kurban etini tüketmeleri hazımsızlık, şişkinlik ve sindirim sorunlarına sebebiyet verebilir dedi.
Özellikle mide rahatsızlığı olan bireylerin kesilir kesilmez kurban etini tüketmeleri hazımsızlık, şişkinlik, sindirim problemlerine sebebiyet verebilir. Aynı zamanda yine kolesterol ve doymuş yağ içeriği yüksek bir et olduğu için işte kolesterol, hipertansiyon veya kardiyovasküler problemi olan hastaların kurban etini daha porsiyon kontrolüne dikkat ederek tüketmeleri gerekir. Yine dediğim gibi hemen kesilir kesilmez değil ama birkaç gün beklettikten sonra kurban etini tüketmek yine bu sindirim, hazımsızlık problemlerinin önüne de geçmiş olacaktır. Sindirim problemleri yaşatabilecek bir protein kaynağı olduğu için kurban eti ve posa içeriği olmadığı için biz eğer kurban etine posa kaynağı zengin bir sebzeyle veya mesela salata veyahut da fırında sebzeyle desteklersek daha rahat sindirim sağlayacaklardır. Yine yavaş yavaş hazmı kolaylaştıracak şekilde sindirim sağlayabilirler. Yemeklerle birlikte sıvı tükettiğimiz zaman sindirimi zorlaştırabilir. Bu sebeple yemekten yarım saat önce veyahut da yarım saat sonra şeklinde ayarlama yaparlarsa eğer sıvı tüketimini daha rahat sindirim sağlayacaklardır. Çünkü mide asidik bir ortam ve onun asit değerini düşürmüş oluyoruz aslında. O yüzden tabii ki günlük ihtiyaçları olan sıvı miktarını karşılamalılar ama yemekle birlikte tüketirlerse bir tık daha zorlanacaklardır. Önce veyahut da sonra tercih edilebilir. Zaten et çok ağır, bir de üzerine tatlı geldiğinde sonrasında pişmanlıklar yaşayabiliyoruz. Mümkün olduğu kadar tabii ki dışarı çıktığımızda yemek yiyeceğiz, misafirliklere gideceğiz ama şerbetli tatlılardansa sütlü tatlılar tercih edilebilir ve önerim aç karnına misafirliğe gitmemeleri. Evde yine küçük atıştırmalıklar yaparlarsa gördükleri zaman kendilerini daha rahatlıkla alıkoyabilirler diye düşünüyorum. Besin tüketim saatleri aslında kişiden kişiye göre değişir. Yatış saatimize göre belirlenir ama engel bir sağlık problemimiz yoksa, mesela bir hipoglisemi durumu gibi, yatışa bir 4 saat kala, 3 saat kala aslında yemek tüketimini kesebiliriz. Zaten protein zor sindirilen bir besin olduğu için aslında diyelim ki 11-12 gibi yatan bir bireyin 6 gibi besin tüketimini kesmesi bizim için çok daha doğru olacaktır. Ama tabii ki bu daha çok kişiye özel bir durum. Kişiye göre değişecektir. Sadece protein zor sindirilir ve çok geç saatlerde tüketilmemesi gerekir. Tabii ki karbonhidrat kaynaklarını tercih edeceğiz ama tercih ettiğimiz karbonhidrat kaynaklarının kan şekerini hızlı yükseltmemesi bizim açımızdan daha doğru olacaktır. O yüzden pilav grubu ve ekmek grubu çok rahatlıkla tüketilebilecek ve porsiyon kontrolüne dikkat edemediğimiz gruplar olduğu için tam tahıl ürünlerden, tam buğday ürünlerden tercih edilebilir ve Porsiyon kontrolü olabildiğince küçük tabaklar tercih etmeye çalışırlarsa yanında tabii ki etin yanında küçük bir porsiyon pilav veyahut da bulgur pilavı veyahut da tam tahıllı ekmek tercih edilebilir.